Bir paranın çöküşü, bir halkın isyanı, Tağşiş ve Celali fırtınası, bir imparatorluğun çöküşü. Bazen savaş meydanında değil, cebinizdeki parayla başlar. Osmanlı'yı sarsan büyük fırtınanın adı işte buydu. Tağşiş, paranın bozulması. Devlet, hazinesini doldurmak için akçenin içindeki gümüşü azalttı. Dışarıdan aynı görünen para, aslında artık yarı yarıya değersizdi. Kağıt üzerinde devlet kazanmıştı. Ama gerçek hayatta kaybeden halk oldu. Bir ekmek dün bir akçeyken, bugün iki akçeydi. Çiftçi emeğinin karşılığını alamadı. Esnaf kepek kapattı. Askerin maaşı eridi. Geçim imkansız hale geldi. Ve işte o anda Osmanlı'da herkesin dilinde tek bir gerçek vardı. Para bozuldu, düzen bozuldu. Halkın öfkesi tağşiş devam ettikçe güven kalmadı. Anadolu köylüsü toprağını terk etti. Gençler silaha sarıldı. Yollarda eşkıyalar türedi. Şehirlerde isyan ateşi.